Emir, Emir.
Tamam, gider o şey yapınca.
Go. Ben nasıl olsa gezmeme tozmama bakarım. Evde hanım oturur ve bu şekilde düzenimi devam ettiririm. Dışarıda başka hanımlar olur, hanımlarım olur diyenleri yıpratır. Onun dışında başka kimseye bir şey olmaz. Bir de kime olmaz? Gülben Ergen'e olmaz. Ötekilerin çocuğu olduğuna çok inanmak istemiyorum. Yani inanamıyorum öyle bir şey yaşamadığım için. İkinci olan grubun çocukları olduğuna eminim. Yani tahammül edemeyen grubun çocuk sahibi olduğuna eminim. Bunlar ne zaman bitiyor? Çocuk uyumaya başladığı zaman. Hiç böyle düşünmüş müydünüz? Ben zannetmiyorum. Herkese merhaba. Bugün kahvemi aldım ve karantinada karı koca ilişkisini, çocuktan sonra evliliği konuşuyoruz. Karantinanızın kaçıncı günü bilmiyorum ama karı koca ilişkisi olarak oldukça seviyeli ve çok güzel bir noktaya geldiğinizden eminim. Biliyorsunuz beni Instagram'dan takip edenlerin bildiği gibi böyle kahve sohbetleri, işte kahve içerken konuşmalar, benim kahve fotoğrafımı görünce evdekileri şikayet etmeler gibi bazı şeyler yaşıyoruz. O yüzden de ben bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Birazcık tabii bunlar isimsiz olarak benim Instagram'dan aldığım feedbacklerden, yani geri dönüşlerden yola çıkarak anlatacağım konular olacak. Karı koca ilişkisi olarak karantina sürecini ikiye ayırabiliriz. Bir, kocasından gerçekten aşırı memnun olup onu devamlı mutfağa sokup hamur işleri, lahmacunlar, kızartmalar vesaireler yapan bir kesim var. Galiba o kesim aynı şekilde süpürgesini, villadasını, çocuğun bakımını da üstleniyor. Bir kesim var ki Allah'ım yarabbim bu iş ne zaman bitecek? Ben kendimi balkonlardan aşağı atacağım. Yeter ki gitsin, ya koltukta yatıyor ya bir şeylere karışıyor, çocuğa hiç tahammül edemiyor, çalışamayacağını düşünüyor diyen bir kesim var. Bu kesimin içerisindeki ayrılan belli bir yüzde de kapalı olan ofislerine gidiyor. Hiçbir yere temas etmeden orada çalışıyor, o şekilde geliyor çünkü evde duramıyor. Zaten bu sorunların aslında temeli, yani birinci gruptakilerin çocuğu olduğuna çok inanmak istemiyorum. Yani inanamıyorum öyle bir şey yaşamadığım için. İkinci olan grubun çocukları olduğuna eminim. Yani tahammül edemeyen grubun çocuk sahibi olduğuna eminim. Şimdi bununla nasıl baş edilir, nasıl başa çıkılır? Aslında en güzel başa çıkma yöntemi ayrı evlerde karantinada kalmak bence. <laughs> Ama tabii ki böyle bir imkan olmayacağı için ve doğru da bir şey olmayacağı için bununla nasıl başa çıkılırdan ziyade aslında biraz çocuklu evliliğe değinmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda özellikle bu konuda, yani insanlar birbirleriyle aynı evde yaşadığı süreç içerisinde bu konuya çok çok daha fazla değinildiği ve çok çok daha fazla aydınlanıldığı görülüyor. Şimdi orada şöyle bir nokta var aslında. Siz hayat koşturması içerisinde işte devamlı gezdiğiniz, tozduğunuz yerler, gittiğiniz işler, işte sosyal hayatınız, bunu aldığınızda çat kapı gittiğiniz arkadaşlarınız, kendi aile bireylerinizin yanında ilk defa sonunu bilmediğiniz bir süreç içerisinde evde kalıyorsunuz. Şimdi sonunu bilmediğiniz bir süreç derken, yani mesela örnek veriyorum bu Mayıs ayında bitecek olduğunu düşünsek Mayıs ayına kadar bu evde kalma süreci çok tatlı olur ve değerlendirilebilir olur. Ve ona göre evde türlü türlü güzellikler yaparsınız.
Karantina sürecinin ilk başında da insanlar aslında böyleydi. Ben bir giriyordum işte Instagram'a, hop biri badana yapmış, hop biri kek börek yapmış, hop biri bilmem ne yapmış. İşte geçti süre, belli bir süre geçtikten sonra işte bu ne zaman bitecekler, sıkıldımlar başlamaya başladı. Belli bir süre daha geçtiğinde işte biz nasıl geçineceğiz, neler neler başladı. Özellikle evinde çocuğu olanlar, özellikle online eğitimde eğitimi fark edenler, özellikle küçük bebeği olanlar bu süreci hiç sağlıklı atlatamıyor. Bunun sebebi de zaten çocuktan sonra evliliğin inanılmaz evrilmesi. Bunu zaten daha önce defalarca söylediğim gibi ben çocuk sahibi olduktan sonra Instagram'da böyle el ele aynı işte mom and dad tişörtüyle çok mutlu poz veren bir aile olamadım. Bunun gerçekçiliğine de hiçbir zaman inanmadım. Çünkü eğer iki taraf da beraber ilgisini ve odağını çocuğa veriyorsa anlaşmazlık çıkmama imkanı mümkün değil. Çünkü ikimiz de aynı anne babanın çocukları değiliz. Yetiştirilme tarzımız çok farklı. O yüzden de bu sorunların çıkıyor olması hakikaten çok normal. Bu sorunların çıkıyor olması çok normal. Annelerin hiçbir şeye yetişememe hissi çok normal. İşte babaların devamlı çalışmak zorunda olduğunu hissetmesi çok normal. Bunların hepsi çok normal süreçler. Bunlar ne zaman bitiyor? Çocuk uyumaya başladığı zaman. Çocuk uyuduğu zaman ve belli bir düzene geçtiği zaman artık bu işlerden birazcık elinizi ayağınızı çekiyorsunuz. Eğer gerçekten obsesif derecede çok ilgi sahibi bir babaysa ve hakikaten her şeyi sorguluyorsa annenin kanser olması gerekiyor ki bunu hiç tavsiye etmem. O yüzden aslında bu süreci herkesin yaşadığını bilerek, normalleştirerek birinci adımı atabiliriz. İkinci karantina sürecinde, yani evde olduğunuz süre içerisinde yapılacak çok çok güzel şeyler var, inanın bana. Bunlardan hiçbiri böyle mıç mıç beraber yapmak zorunda olduğunuz şeyler değil. Mesela ben şu anda çok mutlu olduğum ve gördüğüm şeyler var. Mesela çoğu arkadaşım artık evlerinde ilk defa beraber bir şey yapma zorunluluğu olmadan ayrı ayrı takılabiliyorlar. Yani bu noktaya bence şu zamana kadar bakabilmiş olduğunuzu düşünmüyorum. Ama bakarsanız da çok çok güzel olur. Yani şunu demek istiyorum. Adam oyun oynarken serbest bırakıp siz görüntülü olarak herhangi bir uygulamadan arkadaşlarınızla içeride konuşuyorsunuz. Bir düşünün bakalım karantinadan önce kaç akşam buna müsaade ettiniz? Etmediniz çünkü o işten koşturmayla geliyordu. Siz geliyordunuz. O sanki bir zorunluluk gibi kahvemizi beraber içelim, çayımızı beraber yapalım. Aman sen oyun oynama, oyun kötü bir şeydir. İşte sen arkadaşlarınla konuşma, benle olduğun zaman benimle otur, işte her gün çeşit çeşit yemek yap vesaire gibi zorunlulukları ortadan kaldıran ve aslında evlilik içerisinde bireylerin kendi içine döndüğü bir süreç olduğunu görüyorum. Hiç böyle düşünmüş müydünüz? Ben zannetmiyorum. O yüzden bunu mesela böyle düşünerek çok güzel bir noktaya geldiğini düşünüyorum. İkincisi mesela benim eşimle olan şeyimde de şöyle bir süreç oldu. Mesela dün Instagram canlı yayınım vardı. İşte kahve şeyimi, tablomu, her şeyimi hazırladım, oraya bıraktım. Hani canlı yayına 5 dakika kala kahvemi yapayım, soğumasın, canlı yayında içerim diye. Abi baktım kendisi yapıp getirmiş. Ben hiç daha önce 7 yıllık evliyiz. Hastalığım sürecinde tabii ki birkaç defa bana kahve ikramında bulundu.
Ama hani boş fincanı görünce bunun dolu olması gerekiyor. Kız da kahve içmek istiyor. Dur ya bu jesti de ona yapayım dediğini hiç görmemiştim. O koşuşturmanın içerisinde belki de benim ne talep ettiğimi bile görmemişti. Ama evin içerisinde birbirimizi daha uzun tanıma fırsatlarımız oluyor. Daha uzun vakit geçirme imkanımız oluyor. Bu süreç içerisinde aslında birazcık erkekler annelerin ne kadar bunaldığını da anlıyor. Hani ben dışarıda koşturuyorum, sen hiçbir işe yaramıyorsun, evin içinde ne var ki ben de yaparım. Birazcık yerini ya evde zormuş ya'ya döndürüyor. O yüzden biraz müsaade ederseniz özgürlük alanlarınıza bunun ekmeğini çok güzel yersiniz karantina bitince diye düşünüyorum. Üçüncü bir konuda karantinada, yani benim şahsi olarak çok yapamadığım ama erkeklerin cinsiyet olarak daha çok yaptığını gördüğüm bir süreç. Çok fazla dizi ve televizyon izliyorlar. Yani dizi izliyorlar, televizyon izliyorlar, Netflix izliyorlar. Murat Övüç gibi söyleyemedim Netflix'i ama onu takip ediyorlar. Yani sosyal medyada çok vakit geçiriyorlar vesaire. Ve bunları yaptıklarında da çoğu erkeğin aslında karısıyla beraber yapmak istediğini de görüyorum. Yani hani bırak o telefonu da beraber izleyelim vesaire gibi. Bunu daha önce yaşıyor muydunuz bilmiyorum. Ama bunlar hep benim böyle olumlu gözlemlediğim şeyler. Ya da sizin evde bir şeyler üretmenizden, dışarıdaki masrafınızın azalmasından, kuaför ihtiyaçlarınızı kendinizin gidermesinden bence memnuniyet duyuyor şu an erkekler. O yüzden bence güzel bir süreç, karantina süreci. Evlilik açısından da verimli olduğunu düşünüyorum. Çok fazla böyle senin annen, benim annem, o şu buya girmeden de atlatmayı diliyorum. Çünkü ucu bucağı belli olmayan her tür sınır insanı çok boğuyor. Bu süreç içerisinde siz de kendinizi geliştirebilirsiniz. Mesela çok yoğun çalışan, cumartesi günleri bile işe giden arkadaşlarım var. Onlar meditasyonlara başlamışlar, kendilerine dönmüşler, astrolojiyle ilgileniyorlar vesaire. Bunlarla ilgili de ben size takip ettiğim hesaplardan birkaç tane öneri vermek istiyorum bu videomda. Gördüğünüz gibi halka hizmette sınırım yok. Bunlardan ilki, özellikle çocuğu, küçük çocuğu olan ve evde ne yapacağını bilemeyen ve onu nasıl yönetebileceğini bilemeyenler için sevgili Duygu Batum'un hesabı Instagram'da, şuraya bırakacağım. Gerçekten çok faydalı paylaşımlar yapıyor. Onun dışında biraz daha ben kendime yakın hissettiğim, ondan sonra atarıyla, gideriyle, ondan sonra isyanını çok güzel yöneten, tam hangi içeriğe girdiğini anlayamadığım, yani acaba iş kadını mı, sosyal medya yöneticisi mi, anne mi tam bilmediğim ama takip etmekten çok keyif aldığım ve önerilerinin gerçekliğine çok inandığım Merve Tuncer. Yine aynı şekilde buraya hesabını bırakıyorum. Geçtiğimiz haftalarda canlı yayın yaptık kendisiyle. Ondan sonra çok da güzel geçti ve yine konu aynıydı. Özellikle iki çocuk sahibi olup tek başına baktığı için benim hakikaten çok çok keyif aldığım bir hesap Güler Joy. Yine buraya bırakıyorum. Onun dışında astrolojiyle ilgili özellikle bu süreçte kendi sıkıntısıyla alakalı insanların neyi beklediğini bildiği bir kadın. Yine onunla da canlı yayın yaptık. Heroloji.com.
Eğer gebeyseniz, hamileyseniz, bir ikinci gebeliğinizse, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsanız ya da hayatla ilgili gerçekten bambaşka bir bakış açısından çok güçlü bir kadın görmek istiyorsanız yine burada takip edebileceğiniz Banu Çiftçi. Onunla da beraber, Doktor Banu Çiftçi ile beraber çok güzel bir canlı yayın yaptık. Gücüne ben aslında hayran kaldım. Yani hayatta bazı şeylerin bazı insanlara özel olarak verildiğini düşünüyorum. Onun dışında yine kendi başına çocuk bakma. Yani kendi başına çocuk bakanları takip etmenin sebebi şu: gerçekten vakitlerini çok iyi değerlendirmesini biliyorlar. Ben de eskiden kendi başına çocuk bakan biri olduğum için ben de vaktimi çok iyi değerlendirmesini bilirdim ve birilerinden yüreklenip takip ederdim. Örnek veriyorum işte mesela Elanur Vardar, yine buraya bırakıyorum. Kendisi bir yeni doğan hemşiresiydi ama sevgili Ege'yi doğurduktan sonra bu süreci tamamen sosyal medyasıyla beraber yöneterek devam etti. Şu anda aklıma gelmeyen ama takip etmekten çok keyif aldığım bir sürü isim olduğundan eminim. Beni paylaşan, bana destek olan. Bunlarla alakalı da mutlaka aşağıya isimlerini yazmak istiyorum. Bana bu konuyla alakalı da çok fazla Instagram'dan yazı yazıyorsunuz ama Instagram'dan DM'lere çok fazla bakamıyorum. Yani bakıyorum ama istek bölümü çok dolu olduğu için örnek veriyorum 3 haftakini göremeyebiliyorum. O yüzden lütfen profilimdeki mail adresini kullanabilirsiniz. Herhangi bir ürününüzü ya da bir şeyinizi göndermek istiyorsanız yine profilimde yazan adresi de kullanabilirsiniz. Tekrar söylediğim gibi bunlardan herhangi bir maddi karşılık beklemeden özellikle bu zor günlerde birbirimize destek olmak karantinadaki çiftleri hem daha mutlu yapar hem de çocukları daha iyi bir hale getirir düşünüyorum. Bugün karantinada karı koca ilişkisiyle alakalı gördüğünüz gibi erkeklere herhangi bir laf etmedim. Şaşırtıcı oldu. Herhangi bir giydirmede de bulunmadım. Bu da beni şaşırttı. Ama ben gerçekten olumlu tarafını görüyorum. Çünkü olumlu olduğunu düşünüyorum. Bu süreç kimleri yıpratır? Birbirini tanımadan evlenenleri. Ben nasıl olsa gezmeme tozmama bakarım. Evde hanım oturur ve bu şekilde düzenimi devam ettiririm. Dışarıda başka hanımlar olur, hanımlarım olur diyenleri yıpratır. Onun dışında başka kimseye bir şey olmaz. Bir de kime olmaz? Gülben Ergen'e olmaz bildiğiniz gibi. Haftaya yine aynı gün farklı bir konuyla görüşmek üzere. Biliyorsunuz karantina sürecinde çarşamba ve cuma yeni videolar 16.30'da yayında olacak. Kanala abone olmayı, bu videoların daha fazla kitleye ulaşması için yorum ve beğeni bırakmayı ve Instagram'da Demet Işıl Yılmaz olarak beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, mutlu çiftler diliyorum.